Selam gençler. Bugün sizlerle beraber Elchronicle isimli bir yeni R P G oyununu oynayacağız. Oyunun ben tasarımını ve grafiklerini çok sevdim. Oyun oynanış olarak benzeri birçok oyun barındırsa da oyunun kendine has anime kartun arası grafikleri, böyle takım olayları, eş zamanlı olarak kullanmak, yetenekler, bunların hepsi oyunu kendine insanı çeken bir özelliği. Garip bir şekilde ben de sizin de beğenebileceğinizi düşündüm ve bir gameplay videosu hazırlamaya karar verdim. Lafı daha fazla uzatmadan şimdi hemen şu Adventure maceralarına başlayalım.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ben aynı zamanda biraz da oyundan e, konusunda size bahsedeyim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle kontrolleri kendimiz yapıyoruz. Otomatik bir şekilde oynatabiliyoruz, yeteneklerini de kullanabiliyoruz. Ama istersek kendimiz de yapabiliyoruz. Şimdi görevler alıyoruz. Görevlerde bazı zindanlara giriyoruz. Bu zindanları temizleyerek değerli itemler falan filan düşürüyoruz. E, bu düşürdüklerimizi kahramanlarımıza giyebiliyoruz. Genshin Impact'e benziyor. E, şu yönden Genshin Impact'e benziyor. Farklı kahramanlar arasında geçiş yapabiliyoruz ve savaşırken de kahramanlarımız eş zamanlı olarak savaşıyor. Genshin Impact'ten ayrılan kısmı da burası. Genshin Impact'te hangi kahramana geçersen onunla savaşabiliyorsun. Ama bunda tüm kahramanların seninle beraber savaşabiliyor. Hemen şöyle bir görevde ilerleyelim. Görevlerimizi devam ettirelim. Bu arada e, bana destek olmak için videoya abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip altına yorum yaparsanız da çok sevinirim. Üstüne üstlük bir de sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok keyifli olur benim için. Bakın şöyle hemen seri seri vuruyoruz. Düşmanlarımızı parçalıyoruz. Böyle aman aman kolay bir oynanış yok. Onu da söyleyeyim size. Şöyle yetenekleri de e, otomatik yetenek anlayışına sahip değil. Hani kendinizin yönlendirmesi gerekiyor her yeteneği. Gördüğünüz gibi. Ve grafikleri, renklendirmeleri oldukça güzel. Oyun bu mantıkla ilerliyor. Yeni kahramanlar, yeni karakterler e, yükselterek ilerliyorsunuz. Şimdi diğer karakterime geçeyim hemen. Aynen, şu an diğer karakterim. Diğer karakterim de büyücü ve priest gibi düşünebilirsiniz. Şöyle kendi karakterime can bastım mesela şu an diğer karakterime. Bu arada oyundaki e, her hero'nun ayrı ayrı kostümü var. Bu kostümler aşırı güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle ben de en güçlü büyümü yapayım. Ve bu ilk boss'umuzda yeniyoruz. Yendik. Papa mantarı yendik. Böyle her kahramana item giydirebiliyorsunuz. İtemlerin seviyesini atlatarak kahramanınızı güçlendirebiliyorsunuz. Aynı zamanda oyunda yer alan her kahramanın da ayrı bir kostümü var. Kostümleri de çok güzel. Özellikle size en beğendiğim kostümü göstereceğim birazdan. O kostüme sizin de bayılacağınızı düşünüyorum. Tamam kardeş, geç buraları, hemen geçelim.
Açık dünya tasarımı değil de e, zindana girmeden önce bir şehirde gezinmek mümkün. Şu ana kadar online olabileceğini düşündüğüm bir oyun değil. Çünkü e, arena modunda P V P yaparken online olarak oynayabilirsiniz. Aksi takdirde co-op olarak görevler yapabilirsiniz ileride. Ama şu an bu gezdiğimiz haritada şehir bölgesinde online olarak herhangi bir kişiyi görmeniz pek mümkün değil arkadaşlar. Bakın burada e, şeyler de var. Buradakileri de kese... Aa, buradakileri kesebiliyor sandım. Buradakilerden de görev alabiliyormuşuz. Bir an yanlarına yaklaşınca silah işareti çıkınca dur koçum size gitmeyeceğim şimdi. E size şey gösterecektim. Bu kahramanın kostümünü, beğendiğim kostümünü. Hemen şuraya geç bakalım. Kostümler. Şu kostüm nasıl ama? Muazzam değil mi? Ben gerçekten çok beğendim kostümü ya. Çok hoşuma gitti. Şu da güzel. Şu kızımızın pek kostümü yok. Klasik Asya pazarından çıkma kız vücudunu, kadın vücudunu tacir ediyorlar. Yani o adamlar da bunlardan zevk alıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi challenge olayları var arkadaşlar. Farklı farklı challenge'lar yapabiliyorsunuz. Yani şu an açık olan event Blitz diye varmış, Expedition diye varmış. Ayrı görevler var. Bakın raid sistemi var. Bu raid sisteminde farklı kişilerle raid'e katılabiliyorsunuz. Guild War sistemi var. Katıldığınız guild'larla savaş yapabiliyorsunuz. Bir de tek taktik battle denilen taktik savaşları var. Hani oyunun normal e, zindan oynanışının yanında farklı modları da var. Bu da oyunu gerçekten çeşitlendiriyor. Şu Summon Shop'tan da e, bu gördüğünüz kahramanlarımızı çağırabiliyoruz gençler. Bir tane çağıralım da buradan item çıkıyor. Şu N P C de nasıl ama? N P C de ayrı bir güzel. Oyunda her şeyi güzel yapmaya çalışmışlar. Aç bakalım hepsini. Ne veriyorsun? Güzel kahraman parçası verdi. Bu parçaları biriktirerek de kahramanlarımızı şey yapabiliyoruz. Şu an e, görevlerimi tamamladığım zaman şampiyon çağırabileceğim ekstra. Her şampiyonunu istediğiniz gibi takımlar oluşturabiliyorsunuz gençler. Artık sizin oynama mantığınıza göre. Range sınıf mı seviyorsunuz? Yakın sınıf mı seviyorsunuz? Yoksa tamamen büyücü alan hasarına dayalı? Yoksa raidlerde yardımcı karakter olarak mı oynamak istiyorsunuz? Ya da bunlardan eşit eşit paylaştırıp raidlerde ihtiyacınıza göre de dağıtabilirsiniz. E, autosunu da göstereyim bize. Şöyle bakın, her şeyi auto bir şekilde yapıyor. Tüm yetenekleri atıyor. Ama böyle e, nasıl desem size? E, dümdüz atıyor. Herhangi bir mekanizma olmadan. Yani böyle, çünkü bu raid savaşlarında bu oyunun raidlerinin çok kolay olduğunu söyleyemem size. Eminim ki de zordur. O yüzden kendinizi manuel oynamaya alıştırmanız bence çok daha mantıklı olur. Yani benim tavsiyem bu yönde. Bir de online bir yapısı olmadığı için, M M O R P G'de olmadığı için otomatik olması bence herhangi bir şekilde e, sorun değil. Çünkü herkes Solo oynarken yalnız. Hani kimse kimsenin önüne geçmiyor. Artık önüne geçme olayları arenada, ne bileyim raid'de verdiğiniz hasarlara, oynanışınıza göre değişiklik gösterebilir. Oyun hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yazın gençler. Beğendiniz mi? Grafikleri nasıl? Oynanışı nasıl? Yetenek animasyonları güzel mi? Boss da biraz güçlüymüş sanki ya. Oo. Ne oldu lan? Yeni bir karakter geldi galiba. Yo, onu öldürdü gitti herhalde. Büyücüye geçeceğim. O da onunla savaşıyor şu an. Şöyle seri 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 atalım. Anam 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 anam. Bize ne vurdu öyle ya? Kendimize de can basalım, karşıya da. Şöyle ikinci yeteneğim benim. Karakter attığımda defansını düşürüyor. Canının gitme hızını düşürüyor. Aynı zamanda da zehirli hasar gibi hasar veriyor. Evet, bir boss'u daha tokatladık. Gördüğünüz gibi görev boss'u bile insanı zorluyor yani. Gerçekten zorluyor. Geçelim buraları. Konuşmaya gerek yok. Lafa gerek yok. Sevdim ama ya. Ben hoşuma gitti anime kartun tasarımı gerçekten hoşuma gitti. Şu sıralar ya bu Asya'da çıkan oyunların çoğunun bu şekilde çıkması da birazcık canımı sıkıyor. Evet, bir zindan daha tamamladığımıza göre şimdi Summon'da kahraman summonlayabiliyor muyuz? Çağırabiliyor muyuz? Hayır, daha Chapter yedi yapamamışız. Chapter kaçtayız biz? altıdayız. Az kalmış. Devam edelim bakalım. Ya çok uzun bir video olursa şimdiden kusura bakmayın ama oyunu oynamak istiyorsanız, oyunu deneyimlemek istiyorsanız mutlaka hani e, benim tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz gençler. Çünkü yorumlarda bazen çok saçma sorular geliyor yani. Aslında ben videoda konuşuyorum yani. Hayatından bir on dakika on beş dakika ayıracaksın. Hani oyunu öğrenmek istiyorsan yine hızlandır izle ama hani izledikten sonra soru sor. Farklı konuları konuşalım ama yeter lan. Lan ne konuşturdu ya? Aha, yeni karakterimiz geldi. Yeni karakterimiz oldu. Oo, bu ninja. Bunun kostümleri nasıl? Ananı, kostüme bak. Oğlum çok iyi kostümleri var lan. Şu kostüme bittim ben. Nerede o? Şu kostüm muazzam ya. Bunu oynamak için çok heves yaptım. Hemen gidelim. Bu görevi de yapınca zaten şey verecek. E, kahraman çağırabileceğiz. Acaba free kahraman çağırma verecek mi? Şu adamla aşırı çabuk seri oynamak istiyorum abi. Konuşmayı kes ya. Tamamdır. Takımımıza yeni üyeleri de kattığımıza göre. Evet, samuray görünümlü ninja ile şimdi herkesi tokatlayacağım. Gel abi. Az seri oğlum, çok vuruyorlar lan, canım bir anda gitti. Düşük level olduğundan mı acaba? Şu yeteneğini bir kullanacağım.
Oo oğlum yetenek hasarı sağlam yalnız ha. Bu yeteneklerin iki aşamalı olması çok güzel. Hatta bunun yeteneği üç aşamalı yani. Aa, kendi özelliklerimi buffladım. Karakterim büyüdü lan sanki biraz. Valla ilk karakterimden daha çok sevdim ben bu karakteri. Hasarı çok iyi. Hasar... Allah'ım öleceğim. Öldüm bile ya. Öldüm bile ya. Lan niye can basmıyorsun bana be? Ona biraz level kasalım ama ben paso onu oynarım ha. Bakın ilk görevlerde bile ölmeniz mümkün. Oyunun kolay olmaması benim açımdan çok iyi. Bence siz de bu yönünü seversiniz diye düşünüyorum. Çünkü özellikle günümüzde çıkan bazı oyunların başlangıçları neredeyse oyunda endgame'e varasıya kadar her şey çok kolay. Hani oyundan bir zevk almıyorsun. Ölmeseydin iyiydin ama be. Şimdi diğerleri bak yedi level, o bir level. Biz ona da biraz level atlatalım ya en iyisi. Atlatabiliyoruzdur herhalde. Geç abi. Şu an chapter yediyi tamamladık. Abi illa görevle kendisi gösterecek ya. Neyse biz şu kahramanımızı bir güçlendirelim mi? Ha bir de şu kahraman ekranında neler var? Bakın. Kostüm sistemi var. Burada info bilgilerin yer aldığı sistem var. Ekipman sistemi var. Burada ekipmanlarımızın dur lan hepsini giydirip onların savaşma güçlerini güçlendirebiliyoruz. Rün sistemi var. Kahramanlarımıza rün ekleyerek daha farklı özellikler kazanmalarını veya güçlenmesini istediğimiz özelliklerini üzerinde durabiliyoruz. Elstone sistemi var. Bu Elstone sistemi de yüksek ihtimal P V P ve Raid'e göre farklı e, taşlar ekleyebildiğimiz sistem. E, hani mesela P V P'de canavarlara karşı güç gibi. P V P'de de ne bileyim kritik hasar gibi böyle böyle şeyler olabilir. Petler var. Şu an petim yok. Level up. Hemen şuna level atlatalım. Ver abi. En güçlü bu olsun. Ben bunu kullanmak istiyorum. Upgrade, evolve ve evrimleştirme, yani yıldızını arttırma, yeteneklerini değiştirme. Hani bu gibi birçok şeyler var. Meat yemeğini bile ayarlayabiliyorsun. Daha ne olsun yani ya. Bence her şey var. Hemen bir göreve daha gidelim. Şu güçlendirilmiş haliyle samurayımızı bir kez daha test edelim. Şu an için favorim samuray. Ölsem de samuray. Samuraya geçelim. Hemen şu yeteneği kullanacağım. Mükemmel oldu hasarı. Hasarı mükemmel oldu. Bir de diğerlerinden daha mı uzun boylu bu samuray? Böyle hack and slash'tan çok e, aksiyon tarzı oynanışının olması da çok iyi. Baya baya doğruyoruz. O ikinci yeteneğimde gördüğünüz gibi speed'imi, her şeyimi arttırıyor. Ve bunu da tamamladık.
Bence çok iyi oldu. Gençler, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle bu isteğinizi yorum yaparak belirtirseniz çok sevinirim. Bana destek olmak isterseniz de bu videoyu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Bir başka gameplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.